Kunut duaları. Allah'ım, ancak senden yardım isteriz. Senden günahlarımızı bağışlamanı ve bizi doğru yola iletmeni isteriz. Sana inanırız. Sana tövbe ederiz ve ancak sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı gelene bırakırız. Allah'ım, biz yalnız ancak sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Sana seve seve ibadet eder ve senin rahmetini umarız. Azabından da korkarız. Şüphesiz senin azabın inkar edenlere ve inançsızlara ulaşır. Amin. Kunut duaları. Allah'ım, ancak senden yardım isteriz. Senden günahlarımızı bağışlamanı ve bizi doğru yola iletmeni isteriz. Sana inanırız. Sana tövbe ederiz ve ancak sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı gelene bırakırız. Allah'ım, biz yalnız ancak sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Sana seve seve ibadet eder ve senin rahmetini umarız. Azabından da korkarız. Şüphesiz senin azabın inkar edenlere ve inançsızlara ulaşır. Amin. Kunut duaları. Allah'ım, ancak senden yardım isteriz. Senden günahlarımızı bağışlamanı ve bizi doğru yola iletmeni isteriz. Sana inanırız. Sana tövbe ederiz ve ancak sana güveniriz. Bize verdiğin bütün nimetleri bilerek seni hayır ile överiz. Sana şükrederiz. Hiçbir nimetini inkar etmez ve onları başkasından bilmeyiz. Nimetlerini inkar eden ve sana karşı gelene bırakırız. Allah'ım, biz yalnız ancak sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Sana seve seve ibadet eder ve senin rahmetini umarız. Azabından da korkarız. Şüphesiz senin azabın inkar edenlere ve inançsızlara ulaşır. Amin.